Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız arkadaşlar. Yeni bir mod çıkmış. Bugün Granny'nin en zor modunu oynayacağız arkadaşlar. Şu ana kadar yapılan Impossible'dan da ve Madness'tan da daha zor olarak Crazy zorluğunu deneyeceğiz arkadaşlar. Çılgın zorluk. Evet, yanlış duymadınız. Şu ana kadar yapılan en zor Granny'ymiş. Doğru mudur değil midir? Şimdi göz atacağız, oynayacağız. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler bekliyor bizi. Videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru Opera G X'ten bahsetmek istiyorum. Bugün sizlere sıradan tarayıcılardan kurtulup neden Opera G X'e geçmeniz gerektiğini anlatacağım. İster oyun oynayın, ister internette gezinin, Opera G X ile performansınızı en üst düzeye çıkarın. Opera G X oyun oynarken tarayıcınızın sistem kaynaklarını sınırlamanıza olanak tanır. G X kontrol paneli ile C P U ve RAM kullanımını kontrol edebilir. Ağ sınırlayıcısıyla internet hızınızı yönetebilirsiniz. Opera G X çeşitli özelleştirme seçenekleri sunar. G X Mods ile tarayıcınızı tamamen kişiselleştirebilir ve istediğiniz her şeyi değiştirebilirsiniz. G X Store'u ziyaret ederek geniş mod yelpazesini keşfedebilir ve kendi modlarınızı oluşturabilirsiniz. Benim ilgimi çeken horror modu oldu arkadaşlar. Bu modla beraber arka plan sesleri, tarayıcı sesleri ve klavye seslerini değiştirebiliyorsunuz. Shader ekleyerek de daha çekici bir görünüm elde edebilirsiniz. Hemen indirip kuralım. Sekme açma sesinin kapı açılma sesi olması efsane olmuş. Aynı zamanda GamersTurk diye aratarak klavye sesini de duyabiliyoruz. Siz de öneriler kısmından popüler modları indirerek Opera G X deneyiminizi daha da kişiselleştirebilirsiniz. İstemediğiniz tema seslerini veya duvar kağıtlarını mods kısmından kapatıp açabilirsiniz. G X Corner, ücretsiz oyunlar, en iyi fırsatlar, en yeni sürümler ve oyun haberleri gibi oyunlarla ilgili içerikleri bulabileceğiniz bir bölümdür. Benim en çok beğendiğim özellik arkadaşlar G X Corner'ın yukarıda bir tane takvim var. Bu takvim sayesinde oyunların hangi tarihte çıkacağını direkt buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Hızlı içe aktarma aracı ile arkadaşlar kullanıcıların önceki tarayıcılardan tüm ayarlarını hızlıca Opera G X'e aktarmalarını sağlayan bir araç. Bir önceki kullandığınız tarayıcınızdaki arkadaşlar şifreleriniz, favorileriniz hepsini bu ayar sayesinde hızlıca Opera G X'e aktarmalarını sağlayabiliyorsunuz. Tarayıcıda bulabileceğiniz A I Prompts kısa yol düğmeleri ile yapay zeka tarafından desteklenen yazı özetleme, ilgili içerik bulma ve yazı kısaltma özelliklerini kolayca kullanabilirsiniz. Opera G X, ChatGPT ve ChatSonic'e doğrudan tarayıcıdan ulaşmanızı sağlar. Bu özellikler üretken yapay zeka araçlarının en iyilerini parmaklarınızın ucuna kadar getirir. Sıkıcı tarayıcıları bırakıp gerçek bir tarayıcıya geçmenin vakti geldi. Açıklamadaki bağlantıdan Opera G X'i hemen indirin. O zaman oyunumuza yavaştan başlayalım arkadaşlar. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. O zaman başladık. Zaten başka bir zorluk seçemiyoruz arkadaşlar. Direkt <laughs> Crazy olarak ayarlı. Bu oyunu bitirebilene helal olsun diyorum. Açıklamaya linki bırakacağım mod yapımcısını. Siz de mod yapımcısından Crazy moduna ulaşabilirsiniz. Vallahi şu an ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Heyecanlıyım ve challenge'ımız başlıyor.
Let's go. Abi hapı yuttuk. Gerçekten yuttuk. Abi şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Granny şu anda arkadaşlar Flash'tan bile hızlı olabilir. Bir kilit bile açarsam bana helal olsun. Deyvan. Allah. Diririt diririt. Geliyor arkadaşlar. Granny geliyor. Oğlum ben bunun Impossible'ını bile zor, zar zor bitirdim. Crazy'sini nasıl yapacağız? Çılgın Granny. Flash Granny. Aa, sesin... Aa, eski sürüm olduğu için buralara giremiyoruz. Oh no. Hapı yuttum ben, öldüm ki. Şu ana kadar. Oğlum bir ses duydum ama. Oo! Arkadaşlar Granny'nin koşuşu gördünüz mü? Ben göremedim bile yani. O kadar hızlı gidiyor ki. Abi bir şey diyeyim mi? İmkansız. Bari yeni sürümü yapsalardı. Duvarların, masaların altlarına girebilseydik. Tabii crazy olduğu için hepsi engellenmiş. Ama böyle bitirilmez ki bu oyun. Bu oyun imkansız arkadaşlar. Şaka yapmıyorum bu arada. Bak bunun altından da gidilmiyor. Abi imkansız, bu ne? Evet. Merdivenlerden atlayamıyoruz. Masanın altına giremiyoruz. Yatağın altına giremiyoruz. Ne yapacağız hocam? Biri bana bunu söylesin. Bir kilit nasıl bulacağım ben bu evde? Ben elli defa ölürüm he. Bugün arkadaşlar ölme challenge'ına hoş geldiniz. Sizlere bugün e, elli defa ölüşümü göstereceğim. <laughs> Bu arada inanılmaz derecede oyun karanlık. Tamam crazy dediniz de abi böyle ultra dark da eklemeyin acı. Yani yani. Ben şu merdivenden inene kadar Granny geliyor. Allah'tan burası yapılmış. Oğlum! Allah yarabbim, tövbe estağfurullah ya. Tam impossible falan dedik de yani bu crazy'si nedir ya? Çılgın versiyon nedir abi? Ya ben aşağı gidene kadar bak şimdi bak buradan aşağı ineyim. Tamam mı? Mutfağa gideyim. Bahçeye ulaşabilir miyim? Ulaşamam. <laughs> Şimdi düşünüyorum. Bu oyunu yapmanın bir yolu var mıdır? Yani düşünüyorum bir yandan ama bence yok. Belki bak bir tık düşünüyorum. Masa altlarına girmeme izin verseler belki geçebilirim. Şimdi bak. Ben çok yavaş yürüyorum. Granny benden daha hızlı yürüyor. Bak sesi duydu şu anda Granny koşarak buraya geliyor.
Ayda eğilerek de yavaş gidiyor bu. Bu bayağı eski sürüm. Baksanıza eğilerek çok yavaş gidiyor. Bak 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 bak. Mesela bak bunu alayım, bak nasıl sinirlenecek. Bak hıza bakın, bak geliyor, bak bak bak. Oğlum o kadar hızlı geldi ki. Hızını alamayıp duvara girdi şu anda Granny. Aynen. Abi. Granny kutuyu buraya nasıl soktun? Başar, yani helal olsun sana, ne diyeyim. Baksanıza abi, psikopat olmuş Granny ya. Granny Flash mı izledin? Flash'tan mı özendin anlamadım. Bak şu an yavaş gidiyor ama birazdan görün. Kapımın önüne de kapan bıraktı. Bak şurada bir tane ee, döşeme sesi var. Bari döşeme seslerini kaldırsaydınız ya. Bak şimdi şunu söyleyeyim. Şuradan aşağı adımını attığım anda öleceğim. Nasıl yapacağız? Döşeme sesini atlatmam için şuradan atlamam lazım ama oradan da atlatmıyorsun. Eğilme olayları kapalı. Yani arkadaşlar bu modu oynayıp da bitiren biri varsa yorumlara yaz. Gerçekten. Bence yoktur diye düşünüyorum ama yani işte bir tık. Şimdi Granny'nin iyice bir uzaklaşmasını bekliyorum. Çünkü gerçekten şu merdivenden şu yarısını, merdivenin yarısını beni yakalayacak. O da benim fikir olalım. Bu arada arkadaşlar daha farklı böyle Granny içeriklerinin devamı için sizden beş bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya rekor beğeni gelir mi? Yani beş bini artık geçelim arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayalım. Çünkü arkadaşlar algoritmada e, birazcık düşük kalıyoruz. Geri kalıyoruz. E, algoritmada yukarılara çıkabilmemiz için, videomuz daha farklı insanlara çıkabilmesi için beğeniye ihtiyacımız var. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Aynı zamanda bir milyona da yaklaşık iki bin kişi kaldı. Eğer abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu gidişle büyük ihtimalle bir hafta içerisinde bir milyona ulaşmış olacağız. Hayırlısı. Hadi gidiyoruz abi. Kesin öldüm. Ses geldi. Of, yetiştim de. Yani yetiştim de abi eğilmeden bile on saatte gidiyorsun. Bir de burayı kapatmışlar. Bir şey diyeceğim. Benim boyum mu kısalmış yoksa burası mı uzamış? Bu bu kadar yüksek miydi ya? Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar challenge'ımı şöyle değiştiriyorum. Bir tane kilit açarsam oyunu kazanmış sayacağım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bir tane kilit açarsak oyun bitiyor arkadaşlar. Challenge'ımızı öyle çevirelim. Bak adam gitti kapımın önüne kapan bıraktı. Tamam, ilk tur kesinlikle kaybedeceğiz. İlk turdan geçme imkanımız yok arkadaşlar. yüzde sıfır yani. Ee, dediğim gibi bir kilit bulup kapıdaki o kilidi açarsam oyunu kazanıyoruz.
Öldüm ki. Baksana bunu bile yavaşlatmışlar. Bak adam adam hızını alamayıp duvara giriyor. O derece hızlı. Bu nedir ya? Neyse, game over. Hangi game over veriyorsun? Eski sürümlerdeki game over'lar. Isırma sonu mu? Bir şey mi? Ne öyle lan? Karanlık mod. Ne oldu? Işık beni karanlık odaya hapsetmi mi? Öyle bir son mu veriyorsun? Evet, oyun G G oldu galiba. Evet, oyunumuzu tekrardan başlattık. Sıra kilitler bile açık arkadaşlar oyunda ya. Başka bir ayar yapamıyoruz ki. Bak, the floor may crack randomly yazmış. Yani döşeme sesleri random mu veriliyor acaba? Dediğim gibi arkadaşlar, bir kilit açarsam oyunu kazandım sayacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Kesinlikle yapamayacağım ama hadi. Kendime güveniyorum. Aşağı kata bile inemedim. Fark ettiyseniz. Duvarların, yani duvar diyorum. Yatağın altına niye giremiyoruz? Ben onu anlayamadım. Tamam, şeyleri anlarım da. Aha, batarya. Arkadaşlar birinci parçamızı bulduk. Şimdi ben bunu eğer... <laughs> Abi burada şey de var. Eğer bunu kapıya takarsam arkadaşlar oyunu kazanıyorum. Bak challenge öyle. Şimdi ben bunu e, doğduğum kapıya götürmem lazım. E, nasıl olacak? Şimdi öyle öyle götürsem belki bir şansım olabilir. E, ama bilemiyorum. Sizce? Bence birazcık beklerim. Şimdi Granny oradan gitsin. Granny orada takılıyor şu anda. O kutuları düşürdüğümüz yerde şu anda Granny. Biz bataryayı alalım. Yavaştan götürmeye çalışalım. Zaten büyük ihtimalle oraya kapan bıraktı. Kapanın gitmesini bekleyeceğiz daha. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu mod için sizden taktik bekliyorum. Yorumlara yazın. Bu mod için neler yapabiliriz? Yani bu oyunu nasıl bitirebiliriz? Bu oyunu bitirebilir miyiz? Bana güvenen dostlarım var mı? Çok merak ediyorum. Yorumlarda tartışalım bunu. Gidiyorum buralarda. Ve bu arada arkadaşlar siz bu modu geçer misiniz? Ee, onu da yorumlara bırakın derim. Çok merak ediyorum. Bu modu kim yapabilir? Şimdi bak şurada döşeme sesi var. Onu biliyoruz. Onun dışında... Şşş, yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Şimdi bak kapının altına inemiyorum. Burada döşeme sesi yoktu. Evet. Oyunun başındaki gibi rastgele çıkıyor döşeme sesleri. Beni burada bulamaz değil mi? Bulur mu? Ne olur görme. No! Granny beni duvara, duvarın içine soktu. Bir şey yaptı. Ne yaptı oğlum öyle? O ne hızlı.
At bunu. Ah! Tamam. Kapının önünde şu anda. Batarya kapının önünde arkadaşlar. Şimdi. <laughs> Kaç hakkım var? İki hakkım var. Bataryayı oraya getirebilir miyim? Bir de ekstra kilitler açık arkadaşlar. beş altı tane kilit var şu an kapının üstünde. Ben onları nasıl açacağım bu modda? Oh! Takıyordum. Takıyordum, takıyordum. Takıyordum. Vallahi takıyordum. <sighs> Sakin sakin. Dur, kapının hemen önünde. Sadece git ve kapıya tak. Evet. Sadece bunu yapacağız. Kolay abi ya. Yaparız. Abi şimdi bak, Granny spamlanma yeri Bodrum olduğu için her türlü geliyor. Şşş, sakin ol. Hah, ta takamadım. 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 E tuşuna bastım, olmadı hocam. Bir daha deneyeceğim. Son hakkım. Saklanma yerim yok. Saklanamaz ama saklanamam. Yapabilirim. Hadi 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 hadi, bir kilit ya. Bir kilit açmak istiyorum. Bu oyunda bir kilit açmak istiyorum. Random vermiyor. Eski sürümde arkadaşlar Granny hep aynı yerde spamlanıyor. Başaramadık. Ya şey düşündüm bak. Normal dolabın e, masanın altına girebilseydik masanın altında bekleyip Granny uzaklaştıktan sonra onu takabilirdim. Evet. Ama bu modda arkadaşlar saklanmaya yasak. Şimdi son denemem. Şakasız son deniyorum arkadaşlar. Belki şansımıza güzel denk gelir eşyalar. Ya bir eşya bak, bir kilit açacağım, oyunu kazanacağım sayacağım, tamam mı bak. Ne güzel. Ucundan döndük. Kazanıyorduk. Tam bu bataryayı takıyordum. Adam geldi beni yakaladı. Ee, başaramadık. Şimdi yeni bir deneme. Son denemem. Hayırlısı diyelim. Şimdi eski sürüm olması da çok sıkıntılı ya. Eğilerek bile yavaş gidiyor. Çok yavaş gidiyor ya. Kaplumbağa gibi gidiyor şu anda karakter ya. Çark çıktı. Bunlar benim işime yaramaz. Çark mark ne işime yarar? Aha, üst kat anahtarı çıktı. Kötü çıktı eşyalar ya. Ya bir kilitle alakalı hiçbir şey yok abi. Ya ben üst kat anahtarını ne yapayım açıkçası. Buraya gelmek kötü oldu arkadaşlar. Kötü fikirdi. Şimdi Slenderman'ın annesinin odasına bakacağım. Belki orada bir şeyler çıkar. Kapan bıraktı mı? Şimdi bıraktı. Aç. Kapa. Silah parçası. Mesela ben burada Granny vurursam ee, kaç saniye bayılıyor? Onu da merak <laughs> ediyorum.
Hop! Abi daha kapıyı açtığım anda kapıya gelmiş. Böyle bir şey var mı ya? Yok abi, eşyalar çok kötü yerde. Şimdi belki mutfakta bir şey vardır. Şimdi mutfağa insan mutfakta saklanacak yerim yok. Beni orada görürse direkt G G olurum. Bahçeye gitmeye çalışayım. Bahçeye çıkarsam belki bir şansım olabilir. Bahçeye gideyim mi? Bahçeye gidiyorum. Bu sen oğlum çok erken mi çıktı? Ben mi yavaşım yoksa? Bu bu kadar nasıl hareketlendi? Allah Allah. Gün üçe geldik, şaka gibi ya. Ben algılayamadım açıkçası. Abi bu nasıl bir psikopat ya? The Flash gibi Granny yapmışlar ya. Evet. Sevgili dostlar. Yani biz şu an boşuna oynuyor gibiyiz. Bak şimdi orada döşeme sesi çıktı ya. Granny Jettis'il... Kapıyı niye kilitledin? Hayır gerçekten kapıyı niye kilitledin? Ne gereği vardı kapıyı kilitlemenin ya? E şimdi ben ne yapacağım? Baksana abi. Aşağı ine, inene kadar elli defa geliyor beni ya. Şimdi bahçe, bak bir kere daha deneyeceğim. Bahçe çıkarsam belki bir şansım olabilir ya. Granny iki dakika izin versen. Hadi bir bahçeye çıkayım, hava alayım ne olur. Hadi be Granny. Kırma beni. Lütfen. Lütfen bak. Belki beş yüz defa öldürdün zaten. Yetti. Sıkılmadın mı? Çok kötü ses çıkardık. Aha, dışarı çıkmak da yasak. Abi ben ne yapacağım bu oyunda? Dışarı çıkmayı da yasaklamış. Bak pencerede çalışmıyor. O zaman abi ben bu oyunda ne yapabilirim ki? Dışarı çıkmak yasak, şeyleri kullanmak yasak. Ne yapacağım oğlum ben bu evde? Gerçekten ben sadece ruhumu Granny'e mi teslim edeyim yani? Onu mu istiyorsun ya? Evet. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz. Her şey yasak oyunda ya. Gerçekten oyunda her şey yasak ya. Bir oyunda bir şeyi herkes... Konuşamadım şu an. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Granny'nin şu ana kadar yapılmış olan en zor seviyesini, en zor modunu denedik arkadaşlar. Gerçekten delirmiş Granny. The Flash'la yarışıyor. Resmen Flash'la yarışıyor. Gördüğünüz hızını arkadaşlar, hızını alamayıp duvarın içine falan giriyor açıkçası Granny. Ee, bu oyunda her şey yasak. Saklanmaya yasak. Bahçeye çıkmak yasak. Sonracıma başka ne yasak? Bir sürü her şey yasak neredeyse yani. Yani bu oyunu bitirebilene gerçekten helal olsun derim. Gerçekten bitirilmez bu oyun. Ya bir kilit açmak bile mucize. Ben kendime bir challenge verdim. Bir kilit açarsam oyunu kazanacağımı söyledim.
Ucundan döndük. Gitti, onu da yakaladı. Olsun. Eğer bir deneme daha istiyorsanız arkadaşlar şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. beş bin beğeni eğer geçerse bu video arkadaşlar bir video daha çekeceğim. Ama o videoda sizin, sizlerin bana yorumlarda söylemiş olduğunuz şeyleri yapmaya çalışacağım. O yüzden taktiklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve mod hakkındaki görüşlerinizi de lütfen şöyle bir gelin bir yorumlarda tartışalım. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.